Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir modda yeni bir maça başlıyoruz. Derken şöyle hızlı bir inişimizi yapalım. Bakalım, tamam içeri giremedik. Sandığı açalım hızlıca. Reis ne yapıyor reis? Aa, adam gördüm ama yapacak bir şey yok, alamıyorum şunu. Groza mı? Yok, yeni gelen silah. Neyse o da öldü. Bu da iyi, bu da iyi, okey. Şu Victor'ı takalım, şunu Victor oynayacağım bu maç. Fazla kişi atladım galiba buraya. Arkadaşlar o zaman da video atmıyordum. Sesli bir şekilde. Artık yeniden atmaya başlayacağım düzenli şekilde inşallah. Tam aşağı sen mi? Geliyor şuradan bir yerden. Kolaydı. Şöyle. Anam. Bombadan vardı galiba ya. Okey sen yat. İcraz. İki kere baydım seni be kral. Artık bir come to lobby ya. Lan ben bitti. Of bununla baydım çok güzel. Hocam daha kaldı mı adamın senin? Daha kaldı mı adamın senin? Okey daha yok. Var. Cana bir. Hocam zıplama, zıplama yapacak bir şey yok. Vuracağım seni. Zıplama yani. Orada bir vuracağım seni. Uzi çok güzel bir silah işte bu yüzden. Hem zıplatıyor hem de vuruyor. Yani zıplatmalı vurmalı. Öyle bir silah. Şey ben sizin lootunuzu bir alayım ya şuradan. O, sen bana ver şuradan dört x'i. iki x at. Of yedi altmış kere at sen. Ben maç Uzi oynayacağım hocam. Uzi M dört. Arkadaşlar yeni bir tablete geçtim bu arada. Telefondan yani anam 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 anam.
Görüyor beni buradan. Aa, seni gördüm. Seni gördüm, seni gördüm, seni gördüm. Aa, arka, arkadaşı gelecek bunun. Hocam cık, yapıyorum bu sporu ya. Arkadaşım var mı orada? Yok, okey okey, arkadaşım yok, arkadaşım yok, tamam okey. Arkadaş yok, çok daha iyi benim için. Şöyle gidelim. Seni çekeyim bir. Kar doksan sekizi çok işe yaramaz abi benim. Kar doksan sekiz çok fazla işime yaramaz ama benim şurada bir alacak vereceğim var, onu gitmem lazım hocam. Oo, D B S, D B S, D B S, okey okey. Çek sen D B S bana. Arkadaşlar bu maç böyle olmak zorunda, D B S oynayacağım. Anam be. Uf, çok da güzel vurmuştum yani. Çok da güzel vurmuştum. Neyse arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok. Devam edelim biz hızlıca. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Canım bir canın, canım bir canın. Bomba bakalım. Anam Groza'sı var. Benim Groza mı? O Groza benim de normalde. Normalde Groza benim kral. Çalmışsın Groza'mı. Aa, seni nasıl vuracağım ki buradan ya? İşte benim ama. Yapacak bir şey yok kral arkadaşlar. Eğitim falan çok sıkıntı. Neyse arkadaşlar, maçımıza devam edelim hızlıca. İkinci maçımıza özel çok güzel bir leş gelecek diye umut ediyorum ama sanki adam girdi oraya bir tık. Hemen spam yapıyor şuradan. Kaybol, kaybol. Ama hayır, vallahi kıracağım bu tableti ya. Vallahi hayır ya. Vallahi hayır. Adam geldi. Köpekmiş. Köpek. Adam gibi lan. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. Ee, videoya güzel bir şekilde like, izlenme ve yorum gelirse çok mutlu olurum açıkçası. Uzun süredir video atmıyorum. Kanalı toparlamaya çalışıyorum şu an kanal. Çünkü, e, video atılmadığı için izlenmesi de düştü ve algoritması çöktüğü için birazcık. O yüzden sıkıntıya girdi kanal. O yüzden short videos falan attım ama o short videos artık çok fazla gelmeyecek. Öyle günde maksimum bir tane gelir. Normalde iki üç tane atıyordum. Çok rahat bir şekilde. Artık bir tane gelecek. Uzun videolar belki iki, belki üç tane bile gelebilir gündelik. Şu videonun izlenmesine bağlı bir şey. Şuradan şuradan çağırayım hızlıca.
Ve herkesin kullandığı ufak bir taktik yapacağım. Böyle çıkacağım ve pusacağım arkadaşlar. Gel lan sarı şey. Heh. Onlar da birbirlerini yesinler. Yedin oğlum birbirinizi, yiyin birbirinizi orada, yiyin birbirinizi. O zaman atın bana kafayı. Ben şu loot'u seçeyim bir dakika da. Sakın şuna kafa atmayın. Heh. A V M çıktı. A V M çektim. Çantada yer olmadığı için. Dur. Evet. Bir M G var. Anam. Okey okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kafa atmayın doğru buraya şu anlık. Anam. Hocam bir saniye beklerseniz çok güzel olacak. Hocam şunu kaçmam lazım bir dakikalık. Hızlıca kaçayım hemen. Ya o da bir tık silahlarım kaldı ama olsun, benim A V M G'm var. M G iki almışım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunu da kıran sen olmadı. Gidin bakayım senin unutma be. Evdesiniz, okey, eve gideceksiniz, okey, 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 okey. Diyorsunuz ki hocam biz eve, evden çıkacağız, evden çıkacağız. Öyle olsun bakalım. Abi buna kafa alıyor. Aşağısı.
Nerede bu? Bir dakika, sakin ol reis. Lan bu botmuş. Bir tane de olması lazım yani. Hocam bir tane de adam var orada normalde. Ama güzel tutumuzu çekelim buradan mı? İki seviye çantamızı da aldık. Küçük ufak bir taktik yaptım. Yani bunları birbirine düşürdüm. Bunlar birbirini yerken ben uzaktan bir tık izlemiş gibi oldu ama çok daha iyi oldu. Yoksa ölebilirdim. Ölme şansım vardı. Tablete fazla alışkın olmadığım için refleksim de fazla yok. O yüzden çok daha iyi oldu böylesi. Hani varmış hocam. Bunun da leş gibi. Bunun da leş gibi. Bunun da o mumyası varmış. Reis sen mumyalarken nasıl öldün ya? İnsanlar siz ölmez zannediyorlar. Ölümsüz galiba mumyalar. seksen altı puan çok iyi. Şimdi burada belki bir A M R'm belki A M R'm kaldı ya. Neyse yapacak hiçbir şey yok. Hızlıca devam edelim. Şuradan bir araba. Hocam ver bana şu şeyi. Arkadaşlar ben adamların yanına gidip gireyim derken sen bittin reis. Sen bittin. Senin kaçma şansın yok. Dur, dur ya. Bir dakika. Hocam böyle olmaz ki ya.
Tamam bakayım aşağı. Okey. Yok bot taklidi yapacakmış. Yok. Şey yapacakmış. Yok öyle resmi yok. Öyle bir şey yok. Açın bakayım tümünü. Hiçbir şey açamaz ağzını. Şu dörde çektim. Yalnız benim bir tık gitmem lazım artık. Yoksa öleceğim. Çok büyük ihtimalle öleceğim ben de. Atalım aracı. Bas. Bir dakika, birisi ki bastı sanki. Sanki birisi oradan ki bastı bana. Zamanlarda şimdi ben onlardan kaçıyorum ama tek başımayım. İlerleyen zamanlarda ben onları sıkıştıracağım. Çünkü o zaman ben daha güçlü olacağım. Hem e, tablet alışmış olacağım hem e, ekipte olacağım. Bir de ekiple de video gelecek, merak etmeyin. Şu anlık bir ekip düzenlemesi yapıyoruz şey içinde. İşte kim alacak, kim girecek diye. Arkadaşlar tekrar dediğim gibi işte abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü sizin aboneniz, yani aboneniz, yani bir abone bile bizim için çok değerli bir şey. Bir like, bir izlenme çok değerli bir şey bizim için. Böyle şey zannetmeyin yani. Ben abone olsam ne olacak sanki bir abone bir, yani ne olacak diye düşünmeyin arkadaşlar. Siz abone olursunuz. Başkası abone olur. İki abone olur. Ondan sonra on kişi daha bakar. on kişi abone olur. on iki abone olur. Çok daha iyi olur yani bizim için. O yüzden siz aboneliklerinizi, like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemeyin bizden ne olur. Hani siz her zaman beğendikçe, izledikçe videoları bizim e, ah siktir fazlaymış. Böyle fazlasınız sanki. Ya sen ne yaptın be arkadaşım ya? Sen ne yaptın be arkadaşım? Ah be vallahi mermisi kalmadı. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. A V M'de atamadım orada. Ya ne güzel birinciyi almıştım ama ikinci işte M G'nin sıkıntısı bu. Mermi bitince direkt finishleniyor. Ya alma şansı çok küçüktü onları ya. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Bir abone bir abonedir. Onlar da ölecek. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.